Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir D yirmi üç zirvesi yapıyoruz. Çok da uzatmadan videomuza geçelim. Öncelikle çok fazla haber var. Hepsini, yani çoğunu bulmaya çalıştım ve önümde notlarım var. Bakalım bahsedebildiğim kadarından bahsedeceğim. Önümüzde eğer daha fazla haber çıkarsa da onları da başka bir videoda sizlerle paylaşırım diye düşündüm. Şimdi ilk olarak biraz animasyonlardan başlayacağım. Bir tık böyle, e, Pixar kısmından başlıyorum. Moana'nın ikinci filmi duyuruldu. Fragmanı da resmi olarak Disney'in kendi kanalında yayınladılar. Gerçekten çok tatlıydı. Ee, ben ve en yakın arkadaşım bu filmin, e, hastası olarak çıktığında koşarak gideceğiz diye düşünüyorum. E, ayrıca Moana filmine bir live action film de çekiliyor. E, eş zamanlı olarak, yani daha sonraki senelerde çıkacak muhtemelen. Ama bu çok uzun zamandır olan bir şeydi. E, oyuncular direkt gerçek karakterlerin seslendirenleri olacak. Zaten Dwayne Johnson'ı Maui olarak, e, gözünüzü kapattığınızda bile hayal edebiliyorsunuz. Vücudu bile, vücudundaki dövmeler <laughs> bile uyuyor yani Maui ile. Ben, e, sa-, hani Moana'yı çok şey yapmıyorum ama Maui gerçekten inanılmaz bir karakter bence. Özellikle Dwayne Johnson'ın onu hem gerçek hayatta canlandıracak olması hem de seslendiriyor olması bence çok güzel bir detay. Daha sonra Dwayne Johnson demişken Moana'dan sonra yapımcılığını yaptığı Monster Jam filmi duyuruldu. Bu bir canavar kamyon filmi olacakmış. Yani benim çok fazla ilgim yok açıkçası canavar kamyonlarına ama ilgisi olanların seveceğini düşünüyorum. Bu da live action bir film olacakmış. Ne yapacaklar bilmiyorum. Kamyonları mı? E, kamyon mu? Aynen. Ee, onları mı canlandıracaklar acaba diye düşündüm. Bilmiyorum, garip yani. Garip bir film olabilir ama seveni illaki vardır. Daha sonrasında ikonik filmimiz Avatar üçün resmi tanıtımı yapıldı. Biliyorsunuz ikinci filmi seneler sonra çıkmıştı. Geçen sene olması lazım. Ve şu an a, üçüncüsünün de resmi tanıtımı yapıldı ve dört beşinde çıkacağı zaten söyleniyor. En son filmde bir su klanıyla tanışmıştık hatırlarsanız. Bu sefer de bir ateş klanıyla tanışacağız. Filmin adı da Ateş ve Kül olarak kesin olarak duyuruldu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bence Avatar filminin severleri, hani yani ben Avatar biri izlemeden ikiye gittim ve bana biraz değişik bir, e, şey olarak geldi. Nasıl denir? Evren olarak geldi. Konu ba- bazında bir garipti bence. Garipti derken kötü anlamda garip değil, iyi anlamda bir garip. Çünkü böyle sanki daha önce hiç görmediğimiz bir evrendi ve açıkçası benim hoşuma gitti. Ama yanlış hatırlamıyorsam film çok uzundu. Biraz beni sonlara doğru sıkmaya başlamıştı.
Uzunluğundan dolayı sıkılmıştım bu arada. Ee, ama bu üçün de güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü çok uzun zaman sonra ikinci filmini bu kadar güzel yapıp üçüncü filmini de bence başarıyla geleceğini düşünüyorum. Ama neden bu kadar beklediler ona dair hiçbir fikrim yok işte. Madem hazırdı niye bekledik? Neyse, geçiyorum. Hoppers adlı yeni bir animasyon filmi duyuruldu. Hayvanlarla alakalı tatlı ve güzel bir film olacak gibi görünüyor. Ee, Pixar yani Disney ve Pixar bu aralar e, farklı yeni filmler duyuruyorlar. Hani direkt birinci film olarak duyuruyorlar. Ve aslında e, bilmediğimiz değişik evrenlere giriyoruz. Hani şey gibi değil mesela. Nasıl örnek versem birazdan bahsedeceğim ama Toy Story gibi bir seri oluşturabilmek için aslında böyle filmlere başlamaları gerekiyor. Benim en yakın olarak hatırladığım Disney'in Dilek filmi var mesela. Belki buradan da bir evren kuracaklar, bilmiyoruz. Ee, bu da tatlı bir film olacak gibi. Hayvanlarla alakalı filmleri çok güzel yapıyor Disney. Çok tatlı yapıyor. O yüzden bunu da yapacağını düşünüyorum. Daha sonrasında ise benim çocukluğum, anılarım hepsi geri döndü. Muhtemelen sizin de aynı şekilde. Toy Story beş resmi olarak duyuruldu. Bu filmin e, konusu biraz daha günümüzdeki tablet çocuklarının oyuncaklara azalan ilgisini anlatacak gibi görünüyor yayınlanan fotoğraftan. Şimdi şöyle söyleyeyim. Toy Story benim için çok e, özel ve değerli bir seri. Çünkü e, yine birazdan bahsedeceğim e, yapım da aynı şekilde. Küçükken annem, babam ve ben üçümüz oturup izlerdik bu filmleri. Ve benim için e, anısı çok büyük filmler bunlar. Özellikle babamdan dolayı çok e, beni duygulandıran bir seri oluyor. Ve şu an yine beşin, e, yine bir devam filminin çıkacak olması beni gerçekten çok mutlu etti. Şimdi e, şöyle bir problemimiz var ki Toy Story dördün sonunu hatırlayanlar bilir. Woody e, aslında gerçek hayatta kalmayı tercih etmişti ve geri dönmemişti kendi e, şeyinin yanına. Burada Woody nasıl geri döndü, nasıl olacak bunları izleyeceğiz muhtemelen. Ben çok merak ediyorum. Çünkü çok tatlı bir film, çok güzel bir film. Ayrıca birkaç tane Buzz Lightyear gördük. Belki siz de fotoğrafları görmüşsünüzdür ve ben, muhtemelen ben koymuşumdur yukarıya. Ama bakalım ne olacak, neden o kadar Buzz var, neler oluyor yani. Ve yine bir çocukluk filmimin devamı olan İnanılmaz Aile üç geliyor. Bu filmin de benim için e, yeri çok ayrıdır. İkinci filmde annem, babam, ben sinemada gitmiştik ve benim için çok epik bir date anısıydı. E, ben İnanılmaz Aileyi küçüklüğümden beri çok severim. Özellikle annemin filmlere pek ilgisi yoktur böyle filmlere ama o bile çok severek izlemişti. O yüzden benim için çok çok ayrı bir yeri var. İlk film inanılmaz güzeldi bu arada. Ee, böyle ağırlığı vardı filmin. Gerçekten bir ağırlığı vardı bence. Çünkü Çekimi olsun, anlatılan şey olsun, böyle kıyafet tasarlama falan benim o kadar hoşuma giden bir filmdi ki. İnanılmaz güzel bir filmdi. İkinci film bence birincisinin yanında bir tık sönük kaldı. Bunu hepimiz kabul edebiliriz diye düşünüyorum. Ama bakalım üçüncü film nasıl olacak çok merak ediyorum. Kötü de olsa güzel de olsa benim için yeri çok ayrı olan bir film. O yüzden ben heyecanla bekliyorum. Buradan şimdi söyleyeceğim film için inanılmaz inanılmaz heyecanlıyım. Buradan canım arkadaşım, canım kardeşim Ceren'e gelsin bu haber. Ben Anna, o da Elsa olarak sonunda krallığımıza üçüncü filmle geri dönüyoruz. Bakın ben Karlar Ülkesi iki filminde gittiğimde kaç yaşındaydım hatırlamıyorum ama çok da küçük değildim ve salon sadece küçük çocuklardan doluydu. Ve o salonda küçük çocukların gülmediği tüm Olaf'ın esprilerine ben gülmüştüm. Ben bir Karlar Ülkesi hayranıyım. Gerçekten özellikle Olaf'a bayılıyorum. Olaf benim bu hayatımdaki idolüm olabilir. Ben böyle birini görmedim. <laughs> Gerçekten böyle bir eleman hayatımda hiç görmedim. Şimdi Karlar Ülkesi üç bizim yine uzun zamandır beklediğimiz bir devam filmi aslında. Ve sonunda bunu da bizlere duyurdular. Bu filmde e, birkaç tane şey yayınladılar. Böyle fotoğraf yayınladılar. Bulabilmişimdir umarım diye düşünüyorum. E, ve film e, resimlerin dışında birkaç tane böyle soru vardı bir ekranda ve sorular şeydi işte Anna'nın neden özel güçleri yok? Hans'a ne oldu? Neden sadece Elsa'nın gücü var gibi gibi. Hans umarım zehir zıkkım olmuştur. Onu görmek istemiyorum. Ama e, birçok soruyu bıraktıkları, hani açık bıraktıklarını onların da bilmesi bence güzel bir şey. Gerçekten çok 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 heyecanlıyım. Çünkü gerçekten Karlar Ülkesi'ne bayılıyorum. Olaf idolüm. Ben Anna'yım. <laughs> Yani böyle Anna olup veya Olaf olup filme gitmeyi düşünüyorum. Umarım gideriz. Buradan da Ceren'e kocaman kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Evet, şimdi diğer bir filmimize gelecek olursak. Favori duygusal destek hayvanım Judy Hopps ve Nick uzun bir zamandan sonra geri dönüyor. Zootopia'da benim e, Disney'in çıkarıp böyle ilk filminden tutan bence sayılı filmlerinden biri ve ben çok severek izlemiştim ve hala da böyle açıp açıp izlerim. Çok seviyorum gerçekten. Çok tatlı bir film. Özellikle küçük bir tavşanın kocaman bir şehirde bu kadar büyük değişikliklere sebep olması bence çok tatlı. Ya ben çok tavşan sever biri olarak bir de <laughs> muhtemelen. O yüzden çok hoşuma gitmişti. Ee, bu filmde de bir kötümüz olduğunu söylediler ve bu bir yılan. Tıs. E, yılanın adını şu an hatırlamıyorum ama yılanı seslendirecek kişiyi size söyleyeyim. Ee, söyleyemiyorum. Yukarı koymuşumdur kendisini. Loki'de oynuyordu. Şu an hangi rolü canlandırdığını unuttum. Bir an beynimden silindi. Ama bu abimiz o yılanı seslendirecekmiş. Bakalım, onu da ben heyecanla bekliyorum açıkçası filmi. Güzel olacak gibi görünüyor. Şöyle bir Star Wars evrenine geçelim. Eskiden Star Wars evrenine inanılmaz hayran biri olarak hala da telefon zil sesi, Darth Vader'ın o giriş sesi ol- olduğu için En son ben Rogue One'da bıraktım Star Wars'u. Çünkü ben e, şimdi muhtemelen çok unpopular bir düşünce ama ben Rogue One'ı beğenmedim. Ve tam aksine çevremdeki insanlar da Rogue One'ı çok beğenmiş mesela. Ben e, bir Darth Vader hayranı, bir Anakin Skywalker hayranı olarak Rogue One benim için hani ben devam filmleri bekliyordum. E, en sonki bu Rey'den sonra da ben Kylo Ren'i de çok severim ki Kylo Ren öldü maalesef. Onu da niye öldürdüler bilmiyorum. Saçma sapan bir iş. E, ben Kylo Ren'den sonra bıraktım arkadaşlar. İlgimi çekmemeye başladı. Ama e, uzun zaman sonra Mandalorian dizisi benim çok ilgimi çekmişti. Çünkü çok tatlıydı. Küçük Yoda, Grogu yani. İnanılmaz tatlıydı bence. Ve şimdi onun filminin geleceğini duyurdular. Mandalorian ve Grogu filmi. Fragmanı yayınlanmış ama tabii ki bizle kimse paylaşmadığı için fragmanı izleyemiyoruz. Bence tatlış bir film olacak. Sonunda uzun zaman sonra güzel bir film çıkaracak gibi duruyorlar. En son hangi filmi çıkardıklarını da pek hatırlayamıyorum ama yalan olmasın, ben en son Han Solo'yu hatırlıyorum. Han Solo da güzel bir film değildi bu arada. Ee, bilmiyorum. Ben herkesin orijinal karakterini destekliyorum. O yüzden benim için bir Han Solo var. O da Harrison Ford'dur. Gençliğini tabii ki canlandıramaz. Diyeceksiniz e, nasıl adam kaç yaşında nasıl canlandırsın? Haklısınız ama işte göz aşinalığı, senelerin verdiği şey olarak benim için öyleydi. Şimdi geldik artık en bomba Marvel haberlerine efendim. Biraz sona sakladım Marvel'ı. Captain America Brave New World'dan Red Hulk'ı çok net bir şekilde bizlere gösterdiler. Az önce de Harrison Ford diyordum. Şimdi de Harrison Ford diyeceğim. Artık çok yaşlandı. Yaşlılığını kabullenmek istemiyorum. Ee, ama hala oynuyor. Helal olsun adama. Ve Red Hulk'ı da hakkıyla canlandıracağını düşünüyorum. Ee, güzel olacak bence. Benim bu filmle alakalı pek bir düşüncem yok. Birkaç video önce, hatta her bu konu açıldığında aynı şeyi söylüyorum ama benim için tek bir Kaptan Amerika var. Ve şu an Kaptan Amerika'yı bu şekilde yaşatıyor olmamız bana bir tık bir tık şey geliyor yani. Tabii ki filmine gideceğim. Ee, yani sinemaya gideceğim izlemeye. Çünkü after creditleri benim için çok önemli filmlerin. Ama filmi of harika bir beklentiyle bekliyorum, İnanılmaz heyecanlıyım diyemeyeceğim. Hiç heyecanlı değilim. Hiçbir beklentim de yok filmden. Daha sonrasında Fantastic Dörtlü'den ufak bir ekip görüntüsü gördük. Johnny Storm'u kıyafetiyle görüyoruz. Bu aralar Fantastic Dörtlü Chris Evans'ın Deadpool'da çıkıp Johnny Storm olarak geri dönmesiyle tabii ki, evet kedim konuşuyor arkadaşlar gene, o da bundan pek memnun değil sanırım.
E, Johnny Storm'un geri dönmesiyle bir tık yerine alevlendi gibi ortalık. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben ilk iki Fantastic Dörtlü filmini izlemeyerek çok güzel yapımlar kaçırmışım. Bunu söyleyeyim öncelikle. Daha sonrasında çıkan bir, bir filmlik Fantastic Dörtlü filmi var. O, onu izledik geçen gün erkek arkadaşımla ve yorumsuzum. Hiçbir action yok filmde. Sadece son yarım saatinde Doktor Doom'la kapışıyoruz. Ne alaka? Ne alaka yani, çok saçma bence. Şimdi bu Fantastic Dörtlü filmiyle alakalı düşüncelerim de şu yönde. Bir kere ben e, ekibi beğendim. İlk başta gözüm pek alışmamıştı ama şu an ekibe gözüm alıştı. Daha sonrasında benim için en iyi e, Reed Richards şeydi. Doctor Strange'de çıkan e, bir Reed Richards vardı hatırlarsanız, parçalara ayrılmıştı kendisi. Ben o adamı çok severim. O adam böyle gözüme bir hoş gelmişti. Ama Pedro Pascal bambaşka bir tercih olmuş bakın. Pedro Pascal derim. Başka hiçbir şey diyemem. Ben bayıldım. Yani çok güzel görünüyorlar. Özellikle Pedro ve Sue Storm'u canlandıran oyuncumuz o kadar tatlı görünüyorlar ki yan yana. Johnny hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. O biraz ta- e, fotoğrafta bir garip görünüyor. Yani o kıyafetiyle bir değişik görünüyor. Bir de e, bizim Ben'di sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam Ben. Benimiz var. Ting yani. O da yani okey. Onlar okey ama benim için önemli olan e, Reed ve Sue'ydu. İkisi de çok tatlı görünüyorlar. Bakalım bu filmi gerçekten heyecanla bekliyorum. Fragmanı da yayınladılar. Biz yine görmüyoruz fragmanı. Bize bir şey paylaşmadılar. Ama fragmanda güzel yani. Güzel tatlı bir fragman olmuş bence. Daha sonrasında <laughs> ne mi oldu? <laughs> Punisher, Beyaz Kaplan ve Muse'un olduğu Daredevil fragmanı yayınladılar arkadaşlar. Evet bakın en tatsızı buydu galiba. Bize gelmediği için en tatsızı buydu diyorum. Şimdi öncelikle hepimizin büyük bir korkusu vardı. Deadpool Marvel'a geliyor, kan revan kalkıyor demiştik. Orada kalkmadı. Orada kalkmadığı gibi Daredevil'da da kalkmıyor. Fragmanı bir, biraz izlemiş bulundum. Böyle fotoğraflar falan gördüm. Fazlasıyla rahatsız edici içerikler vardı. Yani sakın endişelenmeyin. Zaten biliyorsunuz Daredevil'ın dizisi on altı mı on sekiz mi bölüm ne olacak? Oh yani hayatımızın sonuna kadar onu izleyeceğiz. Ve Netflix'te kaldığı yerden devam edeceğini biliyorum. E, hiç ellemediler. Bakın hepsine bir dokundular. Ama Daredevil'a hiç ellemediler ve bence bu çok güzel bir şey. Özellikle zaten Matt Murdock harika biri. En son kendisini She-Hulk'ta görmüştük maalesef. Keşke orada görmeseydik. Ve burada e, tabii ki Punisher. Punisher'ı da aynı kişi oynuyor. Adam çok karizmatik. Oynar vallahi, yapar, oynasın. İzleyelim, bayılalım oraya buraya. Ee, daha sonrasında Kim var? Şeyde gördüğümüz daha çok Spider-Man'in animasyon e, dizisinde, Disney X D zamanlarında gördüğümüz Beyaz Kaplan var. Beyaz Kaplan'ı nasıl uyarlayacaklarına dair hiçbir fikrim yok. Ve Muse adlı bir karakterimiz var. Onu da ben çok tanımıyorum. Çok değil, hiç tanımıyorum. <laughs> Yalan söylemeyeceğim. Bakalım onu da nasıl işleyecekler. Daredevil harika bir dizi olarak gelecek Disney Plus'a. Ben bundan çok ümitliyim. Bakın en son neyden bu kadar ümitli oldum dizi konusunda hiçbir fikrim yok. Ama Daredevil'dan çok ümitliyim. Harika ötesi bir dizi geliyor. Harika ötesi bir dizi geliyor. Ve fragmanın sonunda da birkaç tane Daredevil e, maskesi görüyoruz. Yani multiverse gibi düşünün. Tonlarca gördüğüm, tonlarca vardı. Birkaç tane vardı. Renkleri de farklıydı hatta. Şimdi devamında ise e, Agatha dizisi hakkında ufak bir gösterim yayınlandı. Buna plus olarak ben geçen gün nerede izledim? Normal yayınlanmış fragman dışında birkaç görüntü daha izledim. Instagram'da galiba ya da TikTok'ta hatırlamıyorum ama o yayınlanan şeyin orijinal olduğunu düşünüyorum. Ya orijinal olduğunu düşünüyorum derken yeni olduğunu düşünüyorum. Bir gösterim fragman tarzı bir şey daha yayınladılar. Ve ben e, birkaç Agatha'nın fragmanını incelediğim videoda bahsetmiştim ben e, benim bu diziden umutlu olduğumu. Ben Wanda'nın mirasından devam edip izleyeceğim bu diziyi. Yani çok bir beklentim yok ama bence güzel olacak. Ve daha sonra maalesef yani iptal edildiğini düşündüğümüz Ironheart dizisinin fragmanı yayınlandı. Yay! Yani bunun hakkında hiç konuşmak istemiyorum. Iron Man'in e, aynı nasıl Captain America Brave New World filmi Captain America'ya bir bence şey saygısızlık gibi geliyor bana. Bu direkt Iron Man'e, çok affedersiniz, direkt saygısızlık bence. E, keşke yani oyuncu seçimini ben hiç beğenmedim bu arada. Hiç olmamış. Sıfır. Özellikle bize Black Panther'de onu böyle araya sıkıştırmaları böyle o kadar rahatsız ediciydi ki. Ve ben şey oldum ya, hayır ya, hayır ya, yapmayın ya falan olmuştum izlerken filmi. Ve sonra iptal edildiğini duyduğumda bu dizinin o kadar büyük bir sevinçle bunu insanlara duyurmuştum ki. Çünkü yok yani, hiç gerek yok hani. Ama sonra ne oldu? Fragmanını gösterdiler. Hoş mu? Değil. Umarım, benim tek isteğim şu fra- e, fragmanlar diyorum. Çizgi romanlarda belki görmüşsünüzdür. E, Iron Man'in kendi hologramı yansıyor. O hani o olay olursa belki ama yani Robert Downey'i de şu an kullanamazlar bence. Doktor Doom çünkü kendisi. Ay bilmiyorum, ben bu dizi hakkında hiçbir şey düşünmüyorum. İzlemek de istemiyorum. İzlemeyeceğim muhtemelen. Yani onu çıkarana kadar keşke Rhodey vardı ya, onun dizisinde devam etselerdi. Onu iptal ettiler mesela. Hiç de sonra lafını yapmadılar. Garip. Evet, çok sinirlendim şu an. Biraz Marvel'ı salıyorum şimdi. Son iki haberim, son üç haberim kaldı. Arkadaşlar bakın, Instagram'ın açıldığı ilk an Instagram'a girdiğimde karşıma dünya tatlısı bir şey çıktı.
Allah'ım bu kadar tatlı olamazsın sen. Lilo ve Stitch'in live action'ı geliyor arkadaşlar. Ve Allah'ım Stitch'i ne kadar tatlı gördünüz mü? Ben muhtemelen yukarı koymuşumdur. Ay Allah'ım o kadar tatlı ki böyle bir de şeye geliyor, e, stüdyoya geliyor falan, her yeri yıkıyor falan, çok tatlı. Ben böyle birkaç kere izledim. Kendi story'imde de paylaşmıştım. Isırmamak için dişlerimi sıkıyorum gerçekten. O kadar tatlı ki acaba filmi izlerken kaç kere şeylik geçireceğim, tatlışlık krizi geçireceğim bilmiyorum. Lilo ve Stitch bizim e, yani gene benim yaşıtımda olanların e, bence küçüklük dizilerinden biridir Disney Channel'da izlediğimiz. Live action'da bence güzel olacaktır diye düşünüyorum. O kadar çok hani of harika olur, of çok kötü olur diyebileceğim bir dizi değil bence. Daha sonrasında konuyla hiç alakam olmamasına rağmen, yani önceki filmlerini hiç izlemememe rağmen e, Tron adlı bir film var. Biliyorsunuzdur belki. Hatta Tron Ares mi adı filmin bilmiyorum. Şimdi şöyle ki kadro çok iyi. Bak e, kadro bayağı iyi. Evan Peters oynuyor. Kendisi şey e, Jeffrey Dahmer'ı oynayan, ayrıca Quicksilver'ı oynayan abimiz. Ben bayılırım Evan Peters'a ve Jared Leto. Ne alaka bilmiyorum. Bu ikisi nasıl bir araya geldi hiçbir fikrim yok. Ama e, böyle bir Tron'un devam filmi çıkıyormuş. Benim Tron'la alakalı olan tek bilgim YouTube'da izlediğim Disneyland videolarındaki Tron'un böyle motor şeklinde <laughs> bir şeyi var. Trenimsi bir şeyi var. Bir tek onu biliyorum. Konuyla alakalı hiçbir fikrim yok. Ama ben izler miyim emin değilim ama dediğim gibi ben sadece Evan Peters ve Jared Leto için size bu haberi almak istedim. Ve benim için en ama en değerli haberi en sona bıraktım. Video da çok uzun oldu. Şimdi bu haberden de bir on dakika bahsetsem yarım saat video çıkacak. Evet, benim ne kadar büyük bir Aslan Kral fanı olduğumu eminim hem kedimin adının Simba olmasından hem yaptığım birkaç videodan biliyorsunuzdur. Ve bu yılın sonunda Mufasa'nın filmi çıkıyor. Şimdi e, fragmanı yayınlandı. E, tekrar bir ek fragman daha yayınlandı. Instagram açıldığında direkt onu da gördüm. Salya sümük oldum zaten. Şimdi burada biraz işler değişiyor ama. Fragmanı da şöyle çok ufak bir incelemiş olayım sizin için. Ve kedim su içiyor şu an. O şılıp şılıp sesi duyuyorsanız ondan geliyordur. Kendisinden bahsedeceğimi anladı galiba. Şimdi şöyle, biliyorsunuz Aslan Kral filminde Scar Mufasa'yı öldürüyordu. Scar'la Mufasa kardeşlerdi ve biz hep Scar'dan nefret ettik çünkü Scar kötüydü. Ama ve lakin arkadaşlar fragmanda şöyle bir şey görüyoruz. Mufasa ile Scar aslında gerçek kardeş değillermiş. Mufasa aslında yetim galiba ya. Yetim olarak geçiyor sanırım. O kelimenin anlamı yetim diye düşünüyorum. Mufasa'mız aslında yetimmiş ve kaybolduğunda Scar onu buluyor ve Scar'ın adı Taka'ymış. Kendine takma isim bulmuş Scar.
Scar olarak. Ee, daha sonrasında da bunlar beraber fight atarken herkesle aslında Scar'ın gerçekten kral olması gerekiyormuş. Çünkü babası kralmış Scar'ın zaten. Bir şekilde Mufasa kral rolünü çalmış gibi görünüyor. Yani şimdi Mufasa'ya ölünün hakkından böyle konuşmak istemiyorum. Mufasa'yı da çok severim. Orası ayrı mesele. Ama ilk fragman böyle tatlış matlıştı da bu fragmanda böyle biraz gerildim açıkçası. Yani biz seneler, ben seneler boyunca Scar'dan nefret ettim. Vallahi nefret ettim ya. Mufasa'yı öldürdüğü günden beri ben Scar'dan nefret ediyorum. Ama burada böyle bir flashback, eskilere döneceğiz ve küçüklüklerini göreceğiz. Ve aslında nasıl bu hale geldiklerini öğreneceğiz. Ben, benim merak tavan şu an. Zaten Aslan Kral manyağıyım. Ben kendi kedimi alıp gitmeyi düşünüyorum filme ama <laughs> muhtemelen çok korkar. Çünkü e, aslanlar kükrüyor falan. Ben bile ilk filmini izlerken biraz tedirgin olmuştum. E, olmadı bir tane Aslan Kral tişörtümü giyer giderim diye düşünüyorum. Simba'yı almasam da kendim Simba'yı yaşatacağım filmde. Bakalım. Çok merak ediyorum gerçekten. Evet, yani uzun zaman sonra kanala ilk defa bu kadar uzun bir video geldi. Umarım şu an buraya kadar izlemişsinizdir. Ben şu an yoruldum biraz konuşmaktan. <laughs> Ama gerçekten Disney harika bir etkinlik yaptı. Dediğim gibi sizin de aynı, aynı zamanda bildiğiniz başka şeyler varsa yorumlara yazın. Orada biraz konuşalım. Benim size söyleyeceğim D yirmi üç e, haberleri buydu. Umarım e, zevk almışsınızdır videodan. Çok uzun bir video oldu. Benim için çok değişik bir e, deneyim oldu. Umarım siz de sevmişsinizdir. Evet, haberler hakkındaki düşüncelerinizi aşağıya yazın. Unutmayın, konuşalım orada da. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için ve daha çok büyüyebilmem için kanala abone olup zili bildirimi açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.